Ve herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Online Soccer Manager'da O S M'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar başlıktan da zaten gördüğünüz üzere şampiyonluğumuzu ilan ettik. Arkadaşlar Premier Lig'de Chelsea ile şampiyonluğumuzu hemen hemen ilan ettik diyebilirim. Hemen hemen de demeyeyim ama yani bence kesin ettik. Çünkü zaten dokuz puanlık bir fark var şu an. İkinci rakibim e, Tottenham ile. E, Tottenham doksan puan, doksan dokuz puanla liderliğimizi sürdürüyoruz. Bugün Brighton maçımız var. Brighton maçının hazırlıkları da yine tam gaz devam ediyor. Tabii ki bugün özel e, bazı şeylerimiz var. Pulisic, aa, bunu ben şöyle yapıp şuraya şeyi çekecektim. Şöyle yapıp şöyle çıkalım. Martinez yerine de Mertens koyalım. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bu kadroları şimdi e, şöyle yapacağız. Size bazı şeyleri anlatacağım. Nasıl O S M'de gelişilir, nasıl yapılır, nasıl edilir. Hani ben yapıyorum ya işte sallama, yok para yatırıyorsun, yok bilmem ne gibi gibi yorumlar duyuyorum bazen. Arkadaşlar ben hiçbir şekilde para yatırmadan kadromu şu şekilde bakın. Şu şekilde oluşturdum. Peki bunları nasıl yaptım? Arkadaşlar öncelikle kadronuzda e, gereksiz oyuncuları bir satacaksınız. Yani mesela ben ilk Chelsea'yi aldığım zaman o kadar gereksiz, o kadar yani gereksiz oyuncular vardı ki yani hani anlatamam. O kadar gereksiz oyuncular vardı. Sonra işte zamanla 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 oraları temizledik ve artık önümüze baktık. Yani bayağı gelirler elde ettik orada. Sonra tabii artık önümüze baktığımızdan dolayı satışlarımız arttı. Satışlarımız arttıktan sonra da güzel başarılar elde ettik. Arkadaşlar bu hiçbir şey bir anda olmuyor. Hiçbir şey bir anda ee, başar, başarılmıyor. Yani hiçbir şey bir anda ya işte hani tamam yapayım edeyim. Her şey bir anda olmuyor arkadaşlar. Her şey sabır istiyor. Her şey sabır, emek ve süreklilik istiyor. O yüzden siz de zaten benim izleyicilerim, ben güveniyorum. Onlar da güzel bir kadro kurarak onlar yapacağından ben ümidim tabii ki de her zaman ama her zaman var. Şimdi arkadaşlar bugün ee, Brighton'la dediğim gibi maçımız var. Brighton maçı bizim için güzel olacak. Zaten hani artık bunları yenersek yani cidden artık e, şampiyonluğumuzu hemen hemen ilan et, ettik diyeceğim yani. Ama biraz e, sabır, biraz sabır, biraz sabır. Sonra Beşiktaş'a gelelim. Beşiktaş'ta da kıyasıya mücadele devam ediyor. beş puan fark var burada da. Rakibim Kasımpaşa ile. Burada hemen bir formlar düşmüş. Şuradan hemen Immobile'yi, şuradan sağ açığa David Neres'i, şuradan sol açığa Muçi'yi, buradan Mert Günok, sağ bek, sağ bek yok ama şimdilik sen başla.
Bak şimdilik sen başla. Sağ bek, stoper Felix Uduokhai, sol bekte Arthur Masuaku. Hiç sevmiyorum kendisini ama Al Musrati'yi oynatacağım için şöyle çık. Joe Mario, Gedson Fernandes şeklinde çık. Güzel. Bunu da hallettik. Paramızı da şöyle yaptık ve geldik Crystal Palace'a. Arkadaşlar Crystal Palace'da on ikinci haftaya gelene kadar ciddi diyorum. Yani ben bu kadroyla şampiyonluğa oynamam bile bir mucize mi diyeyim aslında. Biraz çok taktiksel oynadığımdan dolayı böyle oldu. Arkadaşlar şu kadroya bakar mısınız? Bakın. Allah aşkına. Ben bunu tek niçin yaptım biliyor musunuz? Yani hani böyle eğlencesine hani bir şeyler deneyelim. Tamam mı? Hani ee, işte lan eğlenelim mantığından yapıyorum. Ama yani ciddi diyorum aşırı bir gelişim gösterdik. Aşırı bir gelişim gösterdik. Ve yani şu an şaka maka şu an liderliğe oynuyoruz yani. Elimdeki kadroya bakın ya. Elimdeki kadroya baksanız abi. Yani şu kadroyla benim birinciliğe işte oynamam bile bir şey yani. Çok büyük bir mucize gibi bir şey yani. Çünkü asla benim bu kadro o e, liderle oynayacak düzeyde bir kadro değil yani. Hani kadro olsa tamam ama şu kadroya bakın Allah aşkınıza. yüz seksen altı milyon kadro değeri var ve yetmişlik seksenlik oyuncular havada uçuşuyor. Ben burayı özellikle Crystal Palace seçme sebebim e, bir challenge olsun diye yaptım. Ondan sonra zaten şuradan maç takvimine bakarsanız bakın maç takvimi nerede? Burada. Bak bayağı gittik, kazandık kazandık. Manchester United'a yenildik üç sıfır, sonra Brighton'ı yendim bir sıfır, sonra Aston Villa'yı beş sıfır yendim. Bugün Brentford'la maçımız var. Yani bir şekilde topluyorsunuz arkadaşlar. Yani sadece büyük takımlara yenilirseniz yine o yarışın içinden kopmuyorsunuz yine. Türkiye dün Portekiz'e yenildi. Burada da ee, iyi bir götüremedik yani bir şekilde. Ama ben burada arkadaşlar şunu denedim. Çünkü her oyuncudan yararlanmak lazım abi. Hani ya her oyuncudan yararlanmak lazımsa bakın ben bu, burada normalde dört iki dört mü oynatıyordum? Yok, dört iki dört B. Aynen. Ben normalde bunu oynatıyordum. Tamam mı? Şurada Kerem oynuyor bende. Aynen. Burada Kerem oynuyor. Şunu da şöyle çek hadi. Şuraya da bir tane de çift forvet. Çift forvet kimi koy? Aha, Cenk Tosun'u koy. Ben normalde böyle çıkıyordum. Arkadaşlar normalde kadro yani bence gayet iyi böyle. Ama işte Yenildik yani. O yüzden şimdi e, şey yapmak zorundayım. Yani normalde şu an bu elimdeki oyunculara bakarak, oyuncuların mevkisine bakarak en uygun şey bu abi. Bak dört üç üç oynayamam. İki tane, bir tane orta saha var. Ne nasıl oynayacağım? Yani o yüzden sıkıntı. Ya şöyle bir şey yapalım. Bakın dört üç üçü birlikte deneyelim sizlerle birlikte. dört dört iki değil, dört dört üç abi. dört dört üç B yap. Ondan sonra şuraya Orhun al. Bura boş kalsın, tamam mı? Şuraya da Kerem. Ortaya Kenan Yıldız koy. Sağ açığa da onu koy. Tamam mı? Hadi gelin bir deneyelim bunu Allah aşkına. Hani hep bize böyle bir spiker ikide bir deyip deyip duruyor. Al. İyi. Güzel. Bir tane daha oynayalım bari. Bir iş yapacak mı? Almanya'ya karşı oynayalım. Al sıfır sıfır. Tamam, dört üç üç oynuyorum o zaman. Arkadaşlar özellikle taktiğinizi denemek istiyorsanız bir dostluk maçı atın. Dostluk maçı ciddi diyorum çok önemli ve e, şey yapıyor. O yüzden mutlaka ama mutlaka dediğim gibi deneyin. E, şey yapın. Şimdi bugün dediğim gibi Çekya'ya karşı oynayacağız bugün arkadaşlar ve videomuz bu kadardı. Adım adım şampiyonluğa dediğimiz e, videonun başında da zaten gördüğünüz adım adım şampiyonluğa oynuyoruz. Her şey daha bitmedi. Ee, Crystal Palace'la da şampiyonluğu elde edeceğiz. Türkiye ile biraz zor, Euro iki bin yirmi dörtte bakalım ne olacak. Beşiktaş'la ve Chelsea ile zaten hemen hemen şampiyonluğu ilan ettik. Ama hiçbir şey belli olmaz. Takipte kalın. Kanala abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Her zaman ama her zaman oyunun sesinde kalın.